Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kahramanmaraş Elbistan'da deprem bölgesindeki incelemelerinin ardından yaptığı açıklamada, "İnşallah deprem bölgemizi tüm illeri, ilçeleri, köyleriyle ayağa kaldırırken, ülkemizin diğer bölgelerindeki aynı tehditle yaşayan yerlerimizi de süratle dönüştüreceğiz" dedi. Depremden etkilenenlerin yükünü hafifletmek, sıkıntılarına çözüm üretmek, dertlerine derman olmak için canla başla çalıştıklarını vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugüne kadar Elbistan'dan köylerine veya yakın yerlerdeki akrabalarının yanına gidenler haricinde toplam 20.300 depremzedenin tahliyesini gerçekleştirdiklerini aktardı.
Çadırlardan konteyner kentlere geçmeye başlayacağız. Toplamda 400 842 adet konteynerin kurulumu için altyapı çalışmaları devam ediyor. Gıda temini, içme suyu, elektrik ve diğer ihtiyaçlarla ilgili hamdolsun herhangi bir sıkıntı kalmadı. Yakınını, evini, eşyasını depremde kaybeden vatandaşlarımızın maddi külfetlerini hafifletecek adımları atıyoruz. Evleri kullanılamaz hale geldiği için kiraya çıkacak depremzedelerimize 3000 lira ile 5000 lira arasında kira yardımı yapıyoruz. Bunun için evini taşıyacak depremzedelerimize 15 bin lira taşınma yardımını bugün itibariyle ödemeye başlıyoruz. Depremde vefat eden vatandaşlarımızın yakınlarına da acil ihtiyaçları için 100 bin lira veriyoruz. Felaketten etkilenen vatandaşlarımıza onar bin lira ödeme yapıyoruz. Depremzedelerimizi en kısa sürede kalıcı konutlara kavuşturmak için de yoğun gayret gösteriyoruz. Afşin genelinde 4516 binadaki 9295 bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğu tespit edildi. Maraş genelinde bu rakam 45.575 binada 119 binden fazla bağımsız bölüme ulaşıyor. Deprem bölgesinin tamamında Mart ve Nisan aylarında temelini atacağımız konutların ve köy evlerinin sayısı 309 bini buldu. Bunun 83 bin konutu ile 18.681 köy evini Maraş'ta inşa edeceğiz. Hasar tespit çalışmaları tamamlanınca bu sayılar kesinleşecek. Yitip giden canlarımızı geri getiremezsek de Allah'ın izniyle ilçemizdeki maddi kayıplarımızın tamamını telafi edeceğiz.
Sizlerden devletinize ve hükümetinize güvenmenizi istiyorum. Bize bir yıl müsaade. İnşallah bir yıl içerisinde konutlarımızı tamamlayarak sizleri konutlara inşallah geçireceğiz. Acımız ne kadar büyük olursa olsun, inancımız ve irademiz de o derece kuvvetlidir. Van'da nasıl bu işi başardıysak, Bingöl'de nasıl bu işi başardıysak, Elazığ'da nasıl başardıysak, Malatya'da nasıl başardıysak, İzmir'de nasıl başardıysak, değerli kardeşlerim, Kütahya, Simav'da nasıl başardıysak, bütün deprem, sel afetlerinde nasıl başardıysak, Allah'ın izniyle aynı şekilde bu 11 vilayette de bunu başaracağız. Devlet olarak bugüne kadar hiçbir vatandaşımızı çaresiz bırakmadıysak, inşallah bu sefer de kimseyi aç, açıkta bırakmayacağız. Milletçe el ele, omuz omuza, yürek yüreğe vererek bu zor günlerin üstesinden beraberce geleceğiz. Rabbim vefat eden kardeşlerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Mevla bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın duasında bulunuyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum ve şu anda da huzurlarınızda gerek Cumhur İttifakı olarak Devlet Bahçeli Bey, gerek Mustafa Destici Bey, gerekse Genel Başkan Vekillerim, hep birlikte milletvekillerimizle buradayız. Sizlerin yanında olduk. Şimdi de buradan Malatya Doğanşehir'e geçiyoruz. Oradaki kardeşlerimizle de şöyle bir kucaklaşalım istiyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.